Bolluğu ve bereketi hayatınıza çekmek için sıradan bir iğneyi nasıl kullanabilirsiniz? Hayatınızda hiç ihtiyacınız olduğu anda kullanabileceğiniz, her başarının kilidini açabilecek gizli bir anahtara sahip olmayı dilediniz mi? Evet dostlarım, böyle bir anahtar var ve sadece basit üç kelimeden oluşuyor. Bu üç kelime benim hayatımda harika bir dönüştürücü etki yarattı ve yüzde yüz sonuç verdi. Bugün sizlerin de hayatının değişebileceği o muhteşem gün olabilir. Yarın uyandığınızda hayatınızda sizleri nelerin beklediğini bilmiyorsunuz. Uyandığımızda sağlıkla ilgili durumumuzun değişebileceği ya da finansal açıdan zenginlik ya da yoksulluk gibi durumlarla karşılaşabileceğimizi biliyoruz. Ama şunu bilin ki başımıza gelen her şey bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaptığımız seçimlerle ilgilidir. Ama iyi haber şu ki tüm bunları değiştirme gücüne sahipsiniz ve her şey bu üç kelimeyle başlıyor. Bugün size öğreteceğim bu yöntem rastgele bir yöntem değildir. Dünya çapında bir milyondan fazla insanın kullandığı ve benimsediği bir yöntemdir. Bu hiç de azımsanamayacak bir başarı değildir. Her gün inanılmaz hikayeler duyuyorum. İnsanlar zam alıyor, evlerini müthiş bir karla satıyor ve asla mümkün olduğunu düşünmedikleri finansal mucizeler yaşıyor. Ve bu sadece şans değil, güçlü bir şeye dokunmakla ilgilidir. Bugün hayatınızda finansal bolluk ve refahın kilidini açabilmeniz için oyunun kurallarını değiştiren bu tekniği sizinle paylaşmak istiyorum. Sizden tek istediğim sonuna kadar burada kalmanız. Bana güvenin, her adım çok önemlidir. Şimdi kelimelerin gücü hakkında konuşalım. Duyduklarınızın ve gördüklerinizin gerçekliğinizi nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Sözcüklerin muazzam bir gücü var. Sizi yükseltebilir ya da aşağı çekebilir. Nörobilimciler bu konuda kapsamlı çalışmalar gerçekleştirmiş ve sonuçları gerçekten göz alıcıdır. Olumsuz kelimeler ve düşünceler sadece kafanızı karıştırmakla kalmaz, tüm vücudunuzu da karıştırır. Siz farkında olmasanız bile stres hormonlarınızı tetikler. Yani bu olumsuz düşüncelere kapıldığınızda sizlere sandığınızdan daha fazla zarar veriyorlar. Şimdi işin heyecan verici kısmına geçelim ve senaryoyu olumlu olarak nasıl değiştirebileceğimizi öğrenelim. Öncelikle olumsuz düşüncelerin beynimizi nasıl karıştırdığını artık anladık. İşte aynı şekilde olumlu düşünceler de tam tersini yapıyor. Beynimizi bir Noel ağacı gibi aydınlatıp özellikle de eylemlerimizi ve davranışlarımızı kontrol eden lobumuzu etkiliyor. Beyniniz ve hayatınız için bir süper cihaz gibidir. Hazır olun, zihninizdeki bu pozitif devrimi başlatacak üç kelimeyi söylemek üzereyim. Kendinizi ve etrafınızdaki dünyayı yepyeni bir ışık altında görmeye hazır olun.
Bu üç kelime çok mutluyum ve minnettarım. Şimdi bu güçlü üç kelimenin sihrini birlikte çözelim. Çok mutluyum ve minnettarım cümlesini tekrarladığınızda bunu sadece söylemekle kalmaz, beyninizi dünyadaki iyi şeylere odaklanacak şekilde yeniden düzenlersiniz. Şimdi bu üç kelimede ne var ki bu kadar sihirli diye düşünüyor olabilirsiniz. Mesele şudur. Bunlar en iyi yaşamın kilidini açan sihirli anahtarlardır. Onları olduğu gibi söyleyebilir ya da hedeflerinize göre uyarlayarak kendi yorumunuzu katabilirsiniz. İster bir ev sahibi olmayı, ister terfi almayı hayal ediyor olun. Bu sözler her zaman arkanızdadır. Ama işin püf noktası buradadır. Tutarlılık çok önemli. Bu sözleri ikinci doğanız haline gelene kadar her gün içinizden geldiği gibi söylemelisiniz. İnanın bana, bir kez beyninize yerleştiklerinde onları düşünmek zorunda bile kalmayacaksınız. Kim olduğunuzun bir parçası haline gelecekler ve siz farkına bile varmadan sizi en çılgın hayallerinize götürecekler. Peki bu nasıl işe yarıyor? Çünkü bu sözcükler sadece hüsnü kuruntu değildir. Onlar tam burada, tam şu andaki gerçekliğinizin yaratıcılarıdır. Ve onları kişiselleştirdiğinizde ve kendinize ait hale getirdiğinizde işte o zaman asıl sihir gerçekleşir. Beyniniz aniden bunların doğru olduğuna inanmaya başlar ve siz farkına bile varmadan hayatınız bu olumlamaları mümkün olduğunu hiç düşünmediğiniz şekillerde yansıtmaya başlar. Şimdi daha önce bahsettiğimiz bilimsel keşiflere geri dönelim. Olumsuz kelimelerin zihnimizi ve bedenimizi nasıl alt üst edebileceğini göstermişlerdi. Ama burada harika bir şey daha var. Psikologlar bilinçaltı düşüncelerimizin büyük bir bölümünün olumsuz olma eğiliminde olduğunu ve sürekli tekrar ettiğini keşfettiler. Bunlar oldukça ağır şeyler. Sanki etrafımızdaki dünya sayesinde bu ağır şüphe, endişe ve korku dolu çantayı taşıyoruz. Ama size iyi bir haberim var. Bu basit üç kelimeyi kendinize söyleyerek bu hikayeyi değiştirme gücüne sahipsiniz. Çok mutluyum ve minnettarım. Hayal edin, para size kolayca geliyor, içinizden mutluluk fışkırıyor ve kendinizi süper derecede sağlıklı hissediyorsunuz. Bu sadece bir hayal değil, olayların yeni bir şekilde görmek ve olaylar hakkındaki düşüncelerinizi değiştirmekle ilgili. Bunu bir mantra gibi tekrarlayarak ciddi, pozitif titreşimler için zemin hazırlayabilirsiniz. Olumlamalar sadece süslü kelimeler değildir. Beyninizi yeniden kablolamak ve hayata bakış açınızı tamamen değiştirmek için araçlardır. Mesele şudur ki bu onaylamaları tekrar tekrar söylediğinizde temelde bilinçaltınızı yeniden programlamış olursunuz ve inanın bana sihrin gerçekleştiği yer de burasıdır. Bu zihninize pozitiflik tohumlarını ekmeye benzer ve zamanla bunlar güzel bir meyveye dönüşür. Peki bu üç kelimenin içindeki gizem nedir? Hadi açıklayalım. Ben varım. Bu sahiplenmek ve arzularınızı şimdi ve burada talep etmekle ilgilidir. Çok mutluyum.
Neşeyi seçmek ve hayatınıza daha fazla iyi titreşim davet etmekle ilgilidir ve minnettarlık. Bolluk için bir mıknatıs olmak, daha fazla nimeti kendinize çekmekle ilgilidir. İşte burada iş biraz daha ilginçleşiyor. Bu da kişiselleştirme. Bu olumlamaları özel hedeflerinize ve hayallerinize göre uyarladığınızda daha da büyük bir etki yaratır. Şunu düşünün, şu anda ayda yüz bin dolar kazandığım için çok mutlu ve minnettarım. Bunu söylediğinizde sadece hayal kurmuş olmazsınız. Finansal hedeflerinizi olumlamanıza bağlamış olursunuz. Ve bu sadece kelimelerle ilgili değildir. Zihninizde canlı bir resim çizmekle ilgilidir. Kendinizi en iyi hayatınızı yaşarken görselleştirdiğinizde bu beyninize takip etmesi için bir yol haritası vermek gibidir. Beyniniz oldukça uyumludur. O bir kas gibi çalışır. Onu ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Şimdi size farklı bir ritüel açıklamama izin verin. Cüzdanınızdan sıradan bir kağıt para, bir elinizde de kilitli iğne alın. Kilitli iğneyi paraya takarken şu sözleri söyleyin. Tüm paramın yüz katına çıktığı için sana minnettarım. Bu tılsımı çantanızda taşıyın ya da genellikle para ve mücevherlerinizi sakladığınız bir yere koyun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olarak bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.